Evet arkadaşlar, herkes Berke OFFICIAL kanalına hoş geldi. Bugün sizinle birlikte ilk filmimizi çekiyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim. Az zil çaldı. Ders ne acaba? Bugün sınav yapacaktık. Ben sınava çalışmadım. Kanka sen çalıştın mı? Kanka ben de bilmiyorum ki. Bu şapkayla ben de geleyim dedim. Hoca sınavları dağıtıyor kanka. Yandık biz. Al çocuğum. Teşekkürler hocam. Biz yandık. Kalemim nerede benim? Hadi bakalım. Kankama sormam gerekiyor. İnşallah cevap verir. Kanka. 9. sorunun cevabı neydi? Bulamadım. Kanka vallahi ben de bilmiyorum ki. Onda takıldım. Kanka süre bitti. Vereceğiz vallahi artık sınavları. Buyurun hocam. Ver çocuğum ver. Kanka sen yapabildin mi? Yaptım ben vallahi kanka. Sen yapabildin mi? Ben ikinci soruyu yapamadım kanka. Yandım vallahi. Sınav notlarınızı okuyorum çocuklar. Berke 100. Yes be, 100 almışım. Kanka sen kaç aldın? Kanka öğretmen daha söylemedi ki. Kerim 0. Kanka 0 almışım. Al işte ya. Kanka bir şey olmaz. Bir kere daha çalışırsın. Gel bugün yılbaşını. Gel bugün yılbaşını biz de kutlayalım. Yarın olsun kutlarız. Tamam kanka, çok sevinirim o zaman. Şşt, çocuklar konuşmayın. Tamam hocam. Be okul bitti. Hadi kanka gel gel. Kanka geliyorum, bekle. Kanka sizin ev süpermiş. Bizim yılbaşı bile sizin yılbaşı ağacından daha küçük. Çok güzel kanka. Kanka bir de ben şu şapkayı şuraya çıkartıyorum ya. Tamam şuraya attım. Olur olur kanka, zaten bütün şapkaların aynıları var. Ne benimki karışmasın oraya. Kanka en üstte zaten bir şey olmaz. Oh şükür o zaman. Hadi kanka yılbaşında tombala oynayalım. Hadi ben tombalayı getiriyorum, siz bekleyin. Kapı çaldı. Bu kim gece gece ya? Kanka ben bakarım. Tamam kanka ben de tombalayı arıyorum. Allah Allah. Kim bu ki acaba? Hayır şaka gibi şaka gibi. Şaka. Hayır bu olamaz. Bu olamaz. O olamaz.
Noel Baba gelmiş. Katil. Katil Noel Baba gelmiş. Ne yapmamız gerekiyor? Kapıyı açtı, hemen saklanalım. Ben de geldim ya. Burada ne oluyor ki? Biz seni davet etmemiştik. Nereden geldin sen? Ya, evin kapısı açıktı. Ben de oradan girdim. Tamam, hemen katil Noel Baba var orada. Çabuk içeri gir, çabuk çabuk. Katil Noel Babamı nereye saklanmam gerekiyor? Masanın altına saklanın. Noel Baba katil ayakları. Katil Noel Baba'nın ayakları. Sessiz olmam gerekiyor. Ay, nereye kaçtı bu ya? Ay çok korkuyorum. Gitti. Kanka, Noel Baba gitti. Sessiz ol kanka, sessiz ol. Noel Baba orada. Ne? Noel Baba orada mı? Beni gördü, olamaz. Kaçmam gerekiyor. Git hoş. Git şu yastığı al. Kanka bayıldı. Aferin kanka. Nasıl bir tip ya? Şunu hemen evden bir şey çıkartalım. Al şunu hemen. Çıkardık. Kanka ne oldu ya değişik. Kanka ne oldu ya, değişik değişik sesler geliyor. Tombalayı buldum. Kanka sen yokken neler oldu neler oldu bir bilemezsin. Anlatayım ben sana. Katil Noel Baba geldi haberlerdeki. Ne? Katil Noel Baba mı? O yüzden değişik sesler geliyormuş. Nerede peki şu anda? Attık onu biz dışarı kanka. Gel biz tombala oynayalım. Tamam hadi oynayalım. 49. Ben de bir şey diyeceğim. Bu arada Mehmet nereden geldi? Kapı açıktı, ben de geldim. Aslında Noel Baba geliyor. Katil Noel Baba varmış orada. O yüzden. Hadi. Yarım saat sonra. <laughs> Yes, ben kazandım. Of ya, kaybettim işte. Her yeni yılda kaybettiğim gibi. Zaten bir kere kazanmıştım. Buna ne gerek var? Kaybetsek de olur, kaybetmesek de olur. Hadi o zaman hediyeleri vermeye geçelim. Tamam hadi verelim. Hatırlıyorsanız kura çekmiştik. Evet hatırlıyorum. Hadi o zaman. Benimki Mehmet'e çıktı.
<clears throat> Mehmet, sana da İstanbul'a gittiğimde Şekerci Cafer Erol'dan küçük bir şey aldım ama beğenirsin. <clears throat> İnşallah. O çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Şeker mi? Bunu hiç sevmedim. Bu çok kötü bir hediye. Başka düzgün bir hediyesi olan yok mu bana? Senin hediyen şey gitti <clears throat> Mehmet. Benimki de kankama çıktı, Kerim'e. <clears throat> Al kanka. Aa dur, benim hediyem neredeydi? Hadi bakalım, sıcak soğuk oyunu oynayarak size göstereceğim. Kanka yılbaşında şunu çıkarma ya. Hadi hadi oynayacağız.
Ben burada bekliyorum size.
Tamam Mehmet. Kanka nerede bu hediye ya? Hadi kanka git oraya. Sıcak soğuk. Soğuk soğuk soğuk. 2 saat bulamadın ya. Yılbaşı ağacının altında. Ben oraya bakmayı unuttum. Aa çok teşekkür ederim. Bunu mu aldın bana? Çok güzel bir hediye. Teşekkür ederim kankam. Değil kankacığım. Bir şey unuttuk. Yeni yıla giriyoruz. Son bir dakika. Hadi hemen ışıkları kapatıp geri sayayım. Hadi. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Yeni yıl.